Yaşarken cennetle müjdelenen sahabiler anlatılır. <clears throat> Bu konu hakkında siz neler söylersiniz? Şimdi bir kişinin bir davranışı cennete gitmesini gerektiriyor olabilir. Ondan dolayı da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu söylemiş olabilir. Fakat onun ölünceye kadar ki yapacaklarına bir garanti anlamında alınamaz. Yani Peygamberimiz bu kişiye cennetlik dediyse kesin cennetliktir denemez. Çünkü ayeti kerimede قُلْ لَا أَعْلَمُ مَا يُفْعَلُ بِي وَلَا بِكُمْ diyor. Ahkaf suresindeki ha kul ve ma edri ma yuf'alu bi ve la bikum. Ama ben yanlış ne şimdiye kadar düzeltmediniz ki kaç kere okudum. <laughs> Şimdi ve ma edri ma yuf'alu bi ve la bikum. Ben bilmiyorum. Bana ve size ne yapılabileceğini, ne olacağını bilmiyorum diyor. Şimdi o anda yaptığı bir davranış cennetlik olmasını gerektirebilir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de var. <clears throat> Müslümanlar Hudeybiye'de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle beyat etmişlerdir. Orada bunların tavırlarını Cenab-ı Hak çok beğendiğini belirtmiş. لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ. Allah müminlerden razı olmuştur. Kesin olarak. Seninle ağacın altında beyat yaptıkları zaman. Yani o ağacın altında sana bağlılıklarını bildirdikleri anda Allah onlardan razı olmuştur. O zaman razı olmuştur. فَعَلِمَ مَا ف۪ي قُلُوبِهِمْ İçlerinde ne olduğunu bilmiştir. Yani samimi bu insanlar. وَاَنْزَلَ السَّكِينَ فَاَنْزَلَ السَّكِينَ öyle miydi? فَاَنْزَلَ السَّكِينَةَ عَلَيْهِمْ <clears throat> Onların üzerine sekinet yani bir, bir huzur indirmiştir. Ve esâbehum fethan garibe ve onları yakın bir fethiyle de sevaplandırmıştır. Şimdi orada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle beyat yapanların içerisinde Abdullah bin Übey bin Selul da var.
Hatta ben şu anda çok net hatırlamıyorum ama içinizde yani hatırladığım kadarını söyleyeceğim. Tam hatırlayan varsa bana hatırlatsın. Abdullah bin Übey bin Selul'a Mekkelilerden bir teklif geliyor. Diyorlar ki sen Mekke'ye gelip Kabe'yi tavaf edebilirsin. Çünkü Mekke'ye sokmuyorlar da Hudeybiye'de. Hatta sen ve senin beraberindekiler diyor. O da diyor ki Peygamberimizin gitmediği yere ben asla gitmem diyor. Bundan dolayı da Peygamberimiz ondan son derece memnun oluyor. O da beyat edenlerden. Peki şimdi Münafıkun suresinde onunla ilgili olanlara bir bakalım. Abdullah bin Übey bin Selul münafıkların başı olarak ölmüştür, biliyoruz. Herkes bunu biliyor. Bakın ayette Allahü Teala ne diyor onunla ilgili? O ve onun gibilerle ilgili. ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ آمَنُوا ثُمَّ كَفَرُوا. Bu şundan dolayı, hatta ondan önceki ayet اِتَّخَذُوا اَيْمَانَهُمْ جُنَّةً فَصَدُّوا عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ. Onlar yeminlerini bir kalkan yaptılar, şöyle bir sütre. Arkasından Allah'ın yolundan sıvışıp çıktılar. <coughs> Yani kimse fark etmesin diye. İnnehum sâ'e mâ kânû ya'melûn. Yaptıkları şey ne kötüydü. Buradan ne anlarsınız? Bunlar Müslümanmış, sonra çıkmışlar yoldan, anlaşılmaz mı öyle? Tamam, bu anlaşma, bu anlayış doğru mu değil mi? Ayetin devamına bakalım. <clears throat> ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ آمَنُوا ثُمَّ كَفَرُوا. Bu şundan dolayı, onlar inandılar. Sonra kafir oldular. Kim bu inanan? İşte Abdullah bin Übey bin Selul buradaki asıl konu, ayete konu olan o. Çünkü arka taraftaki ayetlerde هُمُ الَّذ۪ينَ يَقُولُونَ لَا تُنْفِقُوا عَلَى مَنْ عِنْدَ رَسُولِ اللّٰهِ حَتَّى يَنْفَضُّوا. Resulullah'la beraber olanlara vermeyin, dağılsın gitsinler, açlarından çekilsin gitsinler diyen insan bu.
Onlar, o ve onun gibiler önce inanmışlar. Şimdi bununla lekad radıyallahu birleştirin. Abdullah bin Übey bin Selul Mekke'de Peygamberimize biat ederken samimi ve inançlı bir insan olabilir. Yani ayet-i kerimeleri birleştirdiğimiz zaman. Mümkün değil mi bu? Çünkü bunu söyleyen Allah diyor ki, biz şimdi eğer siyer kitaplarındaki bilgilere göre konuşursak başka şey konuşuruz ama Kur'an-ı Kerim'e göre konuşuyorsak bu böyle. Onlar önce inandı, sonra kafir oldular. فَطُبِعَ عَلَى قُلُوبِهِمْ فَهُمْ لَا يَفْقَهُونَ. Sonra kalpleri üzerine yeni bir tabiat oluşturuldu ve anlamazlar. O zaman müminken Cenab-ı şey e, <clears throat> bu Peygamber Efendimiz'e Şecere-i Rıdvan'da beyat edip Allah'ın kendisinden kesin olarak razı olduğu kişilerden olmuyor mu? Ayet-i kerimenin şahitliğine göre. Oluyor değil mi? Ama burada ne diyor? Onlar önce inandılar, sonra kafir oldular, sonra kalpler üzerine bir tabiat oluştu ve bunlar anlamazlar. وَاِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ Onları gördüğün zaman görüntüleri, cisimleri, vücutları seni hayran bırakır. Ve in يَقُولُوا تَسْمَعَ لِقَوْلِهِمْ Konuştukları zaman sözlerine kulak verirsin. كَأَنَّهُمْ خُشُبٌ مُسَنَّدَ Sanki duvara dayalı kütükler gibidirler. يَحْسَبُونَ كُلَّ صَيْحَةٍ عَلَيْهِمْ Her sesi aleyhlerine hesap ederler. Çünkü bunlar gerçek kimliklerini gizledikleri için çok korkak olurlar. Humul aduvvu fahzarhum. İşte düşman onlardır, onlardan kaçın. Şimdi düşman onlardır ifadesi de aynı kişinin içinde bulunduğu grupla ilgili söyleniyor. لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ Allah kesin olarak razı olmuştur ifadesi de. O zaman bunu nasıl şey yapacağız? Ayette belirtildiği gibi اِذْ يُبَايِعُونَكَ Seninle beyat yaptıkları zaman, sana bağlılıklarını bildirdikleri zaman kesin olarak Allah onlardan razı olmuştur. Ondan sonra ben bilmiyorum bana ne yapılacak, size ne yapılacak ayetinde birleştirin. Öyleyse bu aşere-i mübeşşire ile ilgili, diğerleriyle ilgili söylenen sözler hep o anla alakalıdır. Aksi takdirde ne diğer hadisler ne Kur'an-ı Kerim'in diğer ayetleri birbiriyle tam uyumlu hale gelmez. Çünkü şeyde de e, <clears throat> Buhari'de miydi o ahirette olacak bir olayla ilgili bir hadis-i şerif vardı.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki siz işte bana arz edilirsiniz. Araya bir duvar çekilir değil mi? Öyleydi.
Sizi tanıyacağım, siz beni tanıyorsunuz.
Ha, ben sizi tanırım, siz beni tanırsınız. Ama işte sol tarafta kalır bir grup. Derim ki ya Rabbi bunlar benim ashabım. Haulâi ashabi. Ve Cenab-ı Hak da diyecek ki senden sonra bunların ne yaptığını sen bilmiyorsun. Ondan sonra ben de şunu diyeceğim diyor. Tıpkı İsa aleyhisselam gibi İn tuazzibhum fe innehum ibaduk. Eğer onlara azap edersen senin kullarındır. Ve in tağfir lehum fe inneke entel azizul hakim. <clears throat> Eğer bağışlarsan sen aziz ve hakimsin. Derim diyor. Yine Furkan suresinde de bu durumu anlatan ayeti kerime yirmi beşinci ayeti midir? yirmi sekizinci ayet mi Furkan? Furkan yirmi beşinci sure otuzuncu ayet mi? Evet, otuzuncu ayetmiş. Ve kâle Rasûlü ya Rabbi, Peygamber şöyle diyecektir. Ya Rabbi inne kavmi ittehadû hâzel Kur'âne mahcûrâ. Benim kavmim şu Kur'an'ı kendilerinden uzak tuttular diyecektir. Bu kavmi kim? İnne ümmeti demiyor, kavmim diyor. Yani içinde yaşadığım insanlar. Dolayısıyla yani hiç kimseye Cenab-ı Hak garanti vermiyor. Bunu kesin olarak bilmemiz lazım. O zaman bu konudaki rivayetler kişinin o andaki tavırlarını değerlendiren rivayetlerdir.